bin dokuz yüz yetmişli yılların başında Anadolu'nun ortasında bir köy. Ne adı haritalarda geçer ne de hikayeleri kitaplara yazılır. Ama bu köyde bir adam vardı. Adı Ali'ydi. Ali çok konuşmazdı, sessizdi, içine kapanıktı. İnsanlar onu garip çocuk diyebilirdi. Ama onun kalbinde yıllardır sakladığı bir sır vardı. Zeynep, gözleri gülen, saçlarını hep örten o kız, Ali onu ilk kez sekiz yaşındayken görmüştü. O günden sonra kalbi onun için atmaya başladı. Ama söyleyemedi. Her sabah onu çeşmeden su taşırken izledi. Her bayramda uzaktan el salladı. Her cuma cami çıkışında kalabalığın arasında gözünü aradı. Ama bir kelime bile etmedi. Çünkü Ali konuşmaktan çok sevmeyi bilirdi. Yıllar geçtikçe köyde herkes Ali'yi çalışkanlığıyla tanımaya başladı. Ama kimse onun içindeki yangını bilmiyordu. Zeynep artık genç bir kadın olmuştu. O da Ali'yi tanıyordu aslında. Ama Ali susuyordu. Ve suskunluk bazen en uzak mesafeden bile daha soğuktur. Bir gün köyde büyük haber yayıldı. Zeynep komşu köyden bir adamla nişanlanmıştı. Ali hiçbir şey söylemedi. Ertesi sabah tarlasına gidip toprağı kazmaya devam etti. Ama elleri değil, kalbi paramparça olmuştu. O gece evine döndüğünde kimse onu göremedi. Günlerce, haftalarca Zeynep'in düğün günü geldi. Köy meydanı süslendi, davullar çalındı. Ama Ali yoktu. Sanki yer yarılmış da içine girmişti. Ne annesi, ne komşuları, kimse nerede olduğunu bilmiyordu. O günden sonra Ali'yi gören olmadı. Yıllar aktı. Zeynep dul kaldı. Hayatın sertliğini görmüş, gözleri yorgun, elleri nasırlı bir kadına dönüşmüştü. Bir sabah kapısına bir mektup geldi. Zarfın üzerinde ne isim vardı, ne adres. Sadece tek bir satır. Zeynep, artık konuşabilir miyim? Mektup Ali'den gelmişti. Yıllarca başka köylere gitmiş, sessizliğini kendine yoldaş etmişti. Ama kalbindeki sevda bir gün bile eksilmemişti. Yanında değilken hep uzaktan sevdim seni. Yanında olmamayı, yanlış sevmeye tercih ettim. Ama artık yaşlandım, konuşmak istiyorum. Eğer sen de istersen köyün arkasındaki yaşlı ceviz ağacının altındayım. Zeynep elleri titreyerek ceviz ağacına yürüdü. Ali oradaydı. Yaşlanmış, saçları bembeyaz ama gözleri hala aynıydı. Hiç konuşmadılar. Sadece birbirlerine baktılar ve kırk yıl gecikmiş bir aşk o gün sustuğu kadar güçlü yaşandı. Artık konuşmaya gerek kalmamıştı. Bazı sevdalar hiç söylenmez ama yürekte öyle bir iz bırakır ki zaman geçse de insanlar ayrı düşse de silinmez. Bu hikayedeki gibi bazı sessizlikler en yüksek sevgi çığlığıdır. Bu tarz gerçek dokunaklı aşk hikayelerini dinlemeye devam etmek istiyorsan Hikaye X kanalına abone ol, bildirimleri aç ve sevdiğin birine bu videoyu gönder. Çünkü bazı hikayeler paylaşılınca daha anlamlı olur.